Kinin önüne, öfkenin önüne geçecek diğer bir hususta yine Kur'an-ı Kerim'in beyanı içinde وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Kezmi gayz meselesi. Gayz bir öfke demektir. Bir kabarma, bir saldırma, bir tecavüzkarlık içine girme demektir. Bir etrafa zarar verme demektir. Kezme gelince onu yutma demektir. Üstünü kapama demektir. İçinde saklama demektir. Kendini, kalbini, ruhunu ve etrafını onun zararından koruma demektir. Başkalarına zarar verecek kelimeleri yutup dudaklarımızı kapatıp ağzımızda muhafaza ettiğimiz gibi yine ağzımızı kezmetmek suretiyle, gazabımızı yutmak suretiyle İnşallahü Teala kezmül gayz yapacak, kinden, öfkeden ve nefretten masum kalmış olacağız. Rabbim masum eylesin. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Kur'an-ı Kerim sena ediyor. Tam kabardığı, öfkelendiğim, şiddete hiddete kapıldığı, tecavüzkar olduğu zaman şiddet ve hiddetine galebe çalanlar var ya ve insanların kusurlarını affedenler var ya, demek suretiyle kendilerine mualla bir mevki bahşediyor. Kendilerini tebrik ediyor ve tebcil ediyor. Büyük ve yüce bir payedir. Günümüzün pek çok insanının mahrum olduğu bir payedir. Nefsimle beraber Rabbim lütfedip de sultanlığını göstersin. Bu duyguyla bizleri serfiraz eylesin. Seyyidina Hazreti Ömer, o da Müslümanlığı koruyabilme, korumak için kendisine verilen derin bir hamiyet vardı. Bu hamiyet yer yer kendisini içinde rahatsız eden, başkalarına tecavüz şeklini de alıyor gibi geliyordu ona. Tekellüflü konuşuyorum. Ağzıma aldım, dile getirmek istediğim Seyyidina Hazreti Ömer'dir. Seyyidina Hazreti Ömer de Müslümanlığın ırz ve namusunu korumak için, bütünlüğünü korumak için, haysiyetini korumak için kendisine verilmiş bir hamiyet vardı. Bu hamiyet bazen insan-ı kamil mertebesinin kendinde hükmünü icra etmediği zamanlardan ona başka şeyler de yaptırtıyordu. Bu yapılan şeyler Seyyidina Hazreti Ömer'e göre bize göre öyle olamaz. Etrafını yakma yıkma manasına, etrafını yakma yıkma ifadesine geliyordu. Ve bundan dolayı da tedirgin ve rahatsız oluyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri. Bir iki defa kamçı vurduğu insan vardır ve vakidir. Çarşıda gezerken başkalarının sevimsiz tavır ve davranışlarına karşı vaziyet aldığı vardır, muhakkaktır.
Ama Seyyidina Hazreti Ömer'in öfkesi ne uzun sürmüştür, ne de bunu temad ettirmiştir, devam ettirmiştir. Bir gün bir tanesine iki kamçı vurulsun diye emreder. O bir şey yapmıştır ve Seyyidina Hazreti Ömer de öfkelenmiştir. Kamçı vurulsun dediği zaman yakın arkadaşlarından Malik İbni Evs ortaya atılır. Çok iyi tanıdığım, çok sevdiğim, Bedir'de beraber bulunduğu, Uhud'da beraber bulunduğu yakın arkadaşıdır. Ya emir el müminin, huzil affe ve'mur bil urf ve a'ridanil cahilin. Bu bir Kur'an ayetidir. Ey müminlerin emirim, sen af yolunu tut, af yolunu tercih et. Marufla emrediver ona ve cahillerden de yüz çevir. Ey müminlerin emirim, bu sana karşı bir saygısızlık yaptıysa şayet cehaletinin gereğini yaptım. Sen cahile uyup cahillik yapma diyordum. Birdenbire durdum. Kur'an'ın ayetleri karşısında derler ki Hazreti Ömer gibi duran ikinci bir insan yoktu. Falanın ölümüne karar verdiği zaman mızrağı eline alsa onun karnına kadar götürse şöyle soksa, o esnada bir ayet bulsa getirse okusalar, deseler ki bir insan böyle birinin bağrına mızrağı soktuğu zaman, sokacağı zaman bütün şiddeti, hiddeti, öfkesi üzerindeyken şayet onu sokmaz çekerse Allah Celle Celaluhu ona şöyle yapacaktır. Böyle bir şey söyleseler, inanın hiçbir şey yokmuş gibi bir hal haline alır. Onun için diyorlar ki o ayat-ı beyinat karşısında mütevakkif idim. Durur hemen tedebbür ve teemmüle geçerdim. Bir lahza durdu, düşündü, Allah senden razı olsun, bırakın gitsin onu diyordum. Ve yıllarca sonra o temiz, temiz kametten gelen, onun kanını damarlarında taşıyan Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh hazretlerim, birisine iki kamçı vurulma cezasını verir. Götürecekleri zaman وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ okunur. Bırakın o adamı, vazgeçtim der. وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. Rabbin sana vereceği ihsanlar, büyük nimetler karşısında intikam almakla tatmin olma yolunu tutmak, insani bir şiar, insani bir anlayış değildir. Sen insani şiar ve insani anlayışı ona ceza verme durumundan, eza etme durumunda, fenalık yapma durumunda onu affetmek suretiyle göstereceksin ki gerçek insanlık budur, İnsanı kamil olma yoluna girmek budur, Kur'an-ı hüviyette yaşamak budur. Rabbim bizi böyle yaşamaya muvaffak eylesin. Diğer bir hususu yine Fahri Kainat Efendimiz anlatıyor. Öfkelendiğiniz zaman ayaktaysanız oturacaksınız. Diğer bir rivayette yatacaksınız. Başka bir rivayette de abdest alacaksınız buyuruyor.
İnnel gadabe mineşşeytan ve'ş-şeytan hulika minen nar. Fe izâ gadibe ahadukum felyetevadda'a kemâ kâl. Gazap şeytandandır. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Herhangi biriniz öfkelendiği zaman abdest alsın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Abdest al, git namaz kıl. Bir kenara çekil, vaziyet değiştir. Öfke atmosferinin dışına çık. Ellerini kaldır, Rabbine dua et. Kapını kapa, Rabbinle rezonans olmaya, onun rahmetiyle baş başa kalmaya çalış. İçin birden yunacak, yıkanacak ve sen arınmış olarak yeniden kendi cemaatin içine döneceksin. Rabbim söylediğim şeylerle yıkık dökük kalbimi tamir buyursun. Kalbi yıkık dökük olanların kalbini de tamir buyursun. Ve gazapta sırat-ı müstakimi kavramaya bizi muvaffak eylesin.